Bel bilakis tuhibbune, siz seviyorsunuz. El acile, acil olanı seviyorsunuz. Peşin olanı seviyorsunuz. Kim? Tuhibbune, siz seviyorsunuz. Allah burada kimden bahsediyor? Bizlerden bahsediyor kardeşler. İnsandan bahsediyor. Kendi yarattığı en kıymetli, en nadide, en kalite mahluk olan, eşrefi mahlukat olan, yaratılmışların en şereflisi olan insandan bahsediyor. Ve şöyle diyor. Siz peşin olanı çok seviyorsunuz. Sonraki ayette ne diyor? Ve tezerune, ve atıyorsunuz, boş veriyorsunuz, bırakıyorsunuz. El ahire, ahireti de, sonsuz olanı da boşa atıyorsunuz, boş veriyorsunuz. Peşin olana karşı dört kolla saldırıyorsunuz ama ben size sonsuz bir yaşamdan bahsediyorum. Ebedi bir hayattan bahsediyorum. Siz onları boş bırakıyorsunuz, atıyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Kella, yok yok öyle değil. Hayır. Biliyorsunuz Arapçada la hayır demektir. Kella dediği zaman daha daha sert bir hayır ortaya çıkar. Hayır hayır öyle değil. İki defa hayır gibi. Yok yok. Allahü Teala Hazretleri Kıyamet Suresinin bu ayetine gelinceye kadar birçok meseleden bahsediyor. Bu ayete geldiği zaman bir şey söylüyor. Öyle değil. Yok yok. Bel bilakis tuhibbune, siz seviyorsunuz. El acile, acil olanı seviyorsunuz. Peşin olanı seviyorsunuz. Kim? Tuhibbune, siz seviyorsunuz. Allah burada kimden bahsediyor? Bizlerden bahsediyor kardeşler. İnsandan bahsediyor. Kendi yarattığı en kıymetli, en nadide, en kalite mahluk olan, eşrefi mahlukat olan, yaratılmışların en şereflisi olan insandan bahsediyor. Ve şöyle diyor. Siz peşin olanı çok seviyorsunuz. Sonraki ayette ne diyor? وَتَذَرُونَ, ve atıyorsunuz, boş veriyorsunuz, bırakıyorsunuz. El-âhire, ahireti de, sonsuz olanı da boşa atıyorsunuz, boş veriyorsunuz. Peşin olana karşı dört kolla saldırıyorsunuz ama ben size sonsuz bir yaşamdan bahsediyorum. Ebedi bir hayattan bahsediyorum. Siz onları boş bırakıyorsunuz, atıyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Kardeşler, bugün insanların büyük çoğunluğu böyle midir? Müslüman olmasına rağmen. Bakın ülkemizdeki insanların %98'i rakamsal olarak böyle söylenir hep. %98'i Müslümandır fakat büyük çoğunluk dünyayı ahiretin önüne koyar. Acil olanı, peşin verilmiş olanı sonra verilecek olan ebedi olandan daha kıymetli görür. Çünkü elindedir. Dünya nimetleri elindedir. Bu şey elinde olduğu için elinde olmayan burada bildirilen 100 tane 1000 tane nimeti görmezden geliyor. Arka plana atıyor ya. Öleceğiz, öldükten sonra hesap olacak da gideceğiz de affedileceğiz de ancak o zaman cennet nimetlerine erişebiliriz diyor. Dolayısıyla biz ne yapalım? Gözümüzün gördüğü dünya nimetlerine dört koldan saldıralım diyor. Şeytan onu geçici olanla aldatıyor. Geçici olanla kandırıyor. Kulübe bu. Bu dünya dediğiniz şey bir kulübedir. Bir gecekondudur. Ahiret dediğimiz şey nedir? Bir yalıdır. Şimdi bir yalıyı almaya kalksan 2 trilyondan başlıyor. Sarıyer'de bir yalı almaya kalk bakalım. 1,5 trilyon, 2 trilyondan başlar. Senin evine 150 bin TL verirler ama orada bir yalı, denizin kenarında bir yer almak istersen 1,5-2 trilyon vermek zorunda kalırsın. Allahü Teala Hazretleri sana bu dünyanın hiçbir yerinde olmayan yalılar ve köşkler vaat ediyor. Bu insan vaadi değildir. Cennetteki mekanlarımızı çalışmamızın karşılığında bize verecek olan, vereceği nimetleri anlatırken Allah Teala ballandıra ballandıra anlatıyor. Köşkler, altından ırmaklar akan köşkler, baldan nehirler Sütten nehirler, altının, mercanın, tahtların, hurilerin, gılmanların haddi hesabı yok. Eşinin güzelliğinin, hanımının güzelliğinin hududu yok. Böyle bir yerden bahsediyor. Bir vaatte bulunmuş Allah. Allah'ın vaadi haktır. Allah sözünden dönmez ayetleri vaadinin kesin olduğunu bize ispat etmiş oluyor. Fakat insanlar bu vaatleri devamlı işittiği için, devamlı duyduğu için ve okuduğu için, görmediği için geri plana atıyor. Hocalarımız vaazlarda anlatıyor. Televizyonlarda artık dini kanallar artmaya başladı. Yapılan sohbetlerde, yapılan belgesellerde, yapılan filmlerde hep ahiret hayatından bahsediyor. İnsanlar ahirete hazırlanmaya çalışıyorlar elhamdülillah. Bunlar güzel gelişmeler. Okunan kitaplar, okunan makaleler, yazılar, en sıradan kaliteli gazetelerde bile dini yazılar yazılmaya başlandı artık. Dindar insanlar yazar olarak kullanılabiliyor, konuşturulabiliyor, yazı yazdırılabiliyor. Bak herkes ahiretten bahsediyor. Ama aramızdan hiçbir kimse ahiretten küçük bir yeri bile, bir iğne ucu kadar yeri bile görmediği için ne oluyor? Zayıf bakıyor. Zayıf. Tamam duymuş, ayet duymuş, hadis duymuş. Fakat inancında yakin yok. İnancında bir adamın yakin olmadığı zaman o adam her türlü kötülüğü işleyebilir. Her türlü kötülüğü yerine getirebilir. Hanımını öldürür. Bir tek hanımı bir tek emrine itaat etmediği için kendi hanımını, nikahlandığı iki tane çocuklu hanımını öldürür. Sokağın ortasında hanımını döver. Bütün kameraların görüntüleri eşliğinde sokağın ortasında kadınlarınızı dövenleriniz sizin hayırlarınız olamaz hadisini bilmesine rağmen hayırsız bir adamsın demektir. Karını dövüyorsan nasılsın? Hadise göre hayırsız adam karısını döver. Ve sen karını bırak evinde dövmeyi, bırak ayıbını gizli bir yerde yapmayı, bütün insanların içinde yapıyorsun ve karını dövüyorsun. Peşinden sana bir kelime daha söyleyince de bu sefer bıçaklıyorsun. Kameralar eşliğinde karını öldürüyorsun. Bu adama gidin sorun. Müslüman mısın kardeşim? Müslümanım. Ahirete inanıyor musun? Bu kitapta ahiretle alakalı vaatlere iman ettin mi? Tamamına iman ettim. Cehennem var, cennet var, nimetler var, ceza var. Hepsine iman ettim der. Ama yakini olmadığı için o anda bir öfkelendiği anda bütün o ahiretle alakalı bütün meseleleri geriye atar. Ve tezerune. Uzaklaştırıyorsun, atıyorsun. Ya boş ver onu şimdi. Şu anda bu olayı çözmem lazım. Zina fırsatı geldi. Allah görüyor mu? Görüyor tamam da ama bu olayı kaçırmamam lazım diyorsun ve ahirete atıyorsun. Bunların tamamına muhatap olacaksın. Bunların tamamı yaptığın her iş iğneden ipliğe senin karşına çıkacak mı? Çıkacak.